Hepinize merhaba arkadaşlar. Dolarda kan kokusu. Son Merkez Bankası toplantısında politika faizi 1 puan daha indirildi. Eylül'de yeniden 1 puan daha inecek büyük olasılıkla. Enflasyon %80, politika faizi %13. Eylül'de inerse %12. Reel faiz %80 eksi %12 eşittir %68. Bu Türk lirasının ölüm fermanıdır. Mevduatta dövizin payı %71'in üstünde. Eylül sonrası yıl sonuna kadar ödenmesi gereken dış borç 26 milyar dolar. Cari açık 70 milyar doları aşmış. Üstüne Merkez Bankası'nın elinde kura müdahale edilecek parası 10 milyar dolardan daha az kalmış. İşte tam da bu kan kokusu. Piranalar hazır ve birden saldıracaklar. Hatırlayın 2021 aralığında 2 haftada dolar 10 lira yükseldi ve 8 TL'den 18 TL'ye gelmişti. Yeni senaryo devrede. Dikkatli olun. Özellikle peki kim bu piranalar? Özellikle dış sermaye. Dış sermaye müdahalesine bu kadar açık hale getirmede elbette ekonomi yönetimi ve siyasi yönetim Türkiye'yi maalesef bu koşullara getirdi. Ne yapacaklar bunlar? Kuru çok yüksek seviyelere taşıyacaklar. Sadece kendileri mi? Hayır. İçerideki mevcut aktörleri de kullanacaklar. Zaten halk da mevcut enflasyon ölçeğinde politika faizinin de düşük olmasından dolayı iyice dövize yönelmiş durumda. İyice dolarize olmuş durumda. Şimdi bu durumda ne yapılacak? Özellikle TL çok yüksek seviyelere çıkartılacak. Sonrasında ise TL'nin yukarı çıkması ile borsada bir çöküş olacak. Ondan sonra borsadaki ucuz hisse senetlerine TL'yi yüksekten bozup gelip girecekler. Evet, şu an planlanan senaryo bu. Peki borsanın ilerleyen süreçte yükselmesini nasıl hesaplıyorlar? Çünkü Türkiye 2023 yılında seçime girecek ve bu seçim arifesi öncesinde borsada ciddi yükselişler olacak. Zaten borsa tarafında az da olsa yabancı sermayenin yeniden geldiğini görüyoruz. Bu süreçte arkadaşlar bu senaryo önümüzdeki süreci bize gösteriyor. Bu senaryo dahilinde dolar kurunda yıl sonuna doğru yeniden 2021 yılı aralığı benzer çok sert hareketler görebiliriz. Enflasyon tarafında baktığımızda Türkiye'nin enflasyonu %79.6 seviyesinde ki bizden çok kötü durumda olan, daha önce çok çok kötü durumda olan, hatta batan bir ülke olan Arjantin'in enflasyonu %71. Baktığımızda arkadaşlar savaşta olan Rusya'nın enflasyonu 15.1 seviyesinde ama Türkiye'nin enflasyonu %80'lere dayanmış durumda. O da TÜİK rakamlarına göre.
Peki bu ölçekte politika faizi ne durumda? Baktığımızda arkadaşlar Türkiye'nin politika faizi hali hazırda görmüş olduğunuz gibi %13 seviyesinde. Yani daha önce de söyledim, bu faiz bir daha indirilirse %12 seviyesine gelir ve reel anlamda faiz eksi %68. Bu durum işte TL'yi bitiren ve bu durum piranaların tam da Türkiye'ye odaklanmasını sağlayan bir nokta. Burada ülkeler gayri safi yurt içi hasılalarına göre sıralanmış durumda. Baktığımızda Türkiye'nin durumuna hali hazırda politika faizi %13 ve enflasyonu %79.6 seviyesinde. Bazı ülkelere özellikle dikkat çekmenizi istiyorum. Bakın burada Nijerya'nın enflasyonu %19.64. Mısır arkadaşlar, Mısır çok çalkantılı bir ülkeydi ve Mısır'ın enflasyonu %13.60 seviyesinde. Pakistan enflasyonu %24.9 seviyesinde. Evet, burada örnekleri arttırabiliriz ve burada da görüldüğü gibi Türkiye kendisinden çok çok kötü olan ülkelerin konumundan daha aşağı düzeyde bulunuyor enflasyon oranında. Gelişmekte olan ülke paralarının dolar karşısındaki durumunda arkadaşlar Türkiye'nin başa geldiğini görüyoruz. Reel anlamda parası dolar karşısında en fazla değer kaybeden ülke Türkiye. Ve bu ölçekte baktığımızda Meksika'yı görüyoruz, rubleyi görüyoruz arkadaşlar, Brezilya realini görüyoruz, yine Afrika randını görüyoruz. Bir de Türkiye hangi konumda bulunuyor şu son düzlemde. Son gelen rakamlarda gerçekten çok korkunç. Dış ticaret açığı Temmuz'da rekor kırdı. Değerli arkadaşlar, Ocak-Temmuz döneminde ihracat %19.1, İthalat ise yani dış alım ise %40.7 artmış durumda. Şimdi ne düşünüyordu? Burada arkadaşlar Aralık ayındaki plan şuydu. Yüksek kur ve bu şekilde ihracat artırılacaktı. Peki bunun sonucu ne oldu? Görüldüğü gibi arkadaşlar manzara ortada. Ki bu ne yaptı? Grafimizde de görüldüğü gibi 2022 yılında cari açık arkadaşlar ortalama her ay 8 milyar doların üzerinde açık verdi. Şimdi Hakan Hoca'nın paylaşmış olduğu bir grafik. Türkiye'de arkadaşlar dış ticaret dengesi hiçbir dönem bu kadar bozulmamıştı ve rekora gidiyor. Görüldüğü gibi dış ticaret dengesi 70 milyar dolar seviyesine varmış durumda. 2022 yılı daha bitmeden, dikkat edin, 2022 yılı daha bitmeden Türkiye Cumhuriyeti tarihinde böyle bir olgu yaşıyoruz. İşte tam da bu nokta arkadaşlar piranaların dikkatini çekiyor. Şimdi gelelim dolar grafiğine. Şöyle geçmişe doğru gidelim arkadaşlar. 2021 yılı Eylül ayında dolar kuru 8.20'li seviyelerde.
Eylül'den sonra özellikle politika faizinin düşürülmesi ile beraber ne olmuştu? Kurda hareketlilik olmuştu ve Kasım 2021 yılında 9.70'li seviyelere varmıştı. İşte ne olduysa bu dolar kuru 10'lu seviyelere dayandığında çok sert bir şekilde yükselmişti. Görüldüğü gibi hızlı bir şekilde burada arkadaşlar 2 hafta içerisinde dolar kuru 18 TL seviyesini aşmıştı. Ve baktığımızda şu an itibariyle çok kritik bir nokta var. O da 18 kritik barajı. Bu 18 kritik barajı aşıldı. Ve dikkat ederseniz 50 günlük hareketli ortalamayı uzun süredir aşağı kırmıyor ve gelip burada takılıyor. 50 günlük hareketli ortalama üzerinde kaldıkça bu tehdit, bu tehlike sürüyor dolar kurunda. Baktığımızda arkadaşlar bir sonraki hedef 19.49, ondan sonra psikolojik 21 seviyesi var. 21 seviyesi aşıldıktan sonra 25 seviyesine doğru kurda ataklar görebiliriz. Özellikle Eylül ayı dikkat diyorum, Eylül'den sonra fırtına kopabilir. Bu da yapmış olduğum arkadaşlar kanal bazında bu kanalın üst bandı bölgesi, yani şuradaki bölge yukarı doğru aşılırsa, yani şu görmüş olduğunuz üst kanal bölgesi yukarı doğru aşılırsa daha önceki dönemdeki sert yükseliş benzeri yeni bir yükseliş görebiliriz. Ama bu küçük bir dalga olacak. Asıl büyük dalga bundan sonra gerçekleşecek. Şimdi bu durumda bu kanalın üst bandı yukarı doğru aşılırsa, daha önceki dönemde ki Aralık ayında burası yukarı doğru aşıldığında birkaç gün içerisinde dolar kuru %24.75 yükselmişti. İşte burada bu kanalın aşılması ile beraber kurda hızlı bir şekilde arkadaşlar yaklaşık 23'lü seviyelere gelebiliriz. Özellikle Eylül'ün sonlarına doğru kurda yeni ataklar görebiliriz ve Eylül'ün sonuna doğru kurda 23'lü seviyelere varabiliriz. Bir sonraki nokta ise bu yapmış olduğum kanal çalışmasında bu kanalda şuradaki mor bölgede oyalanıyor ve haftalık bir kanal bu. Bu kanalın yukarı doğru aşılması sonrasında ise sırasıyla bizi baktığımızda bakın 21-22'li seviyeler, ondan sonra arkadaşlar 27 ve sonrasında ise 30'lu seviyelere doğru ataklar görebiliriz yılın sonuna doğru. Elbette burada bu daha da sarkabilir. Farklı senaryolar da gerçekleşebilir. Önümüzdeki süreçte Türkiye'ye yönelik algılar da değişebilir ve bu algılar ölçeğinde dışarıdan yüklü bir yabancı sermaye girişiyle bu senaryo gerçekleşmeyebilir de ama dediğim gibi mevcut koşullar itibariyle baktığımızda maalesef dolarda kan kokusu var ve bu kan kokusu yönünde özellikle dış yapılar Türkiye'nin mevcut bu durumunu da görüyorlar ve bu noktada arkadaşlar Kuru çok sert yükseltip oradan yüksek fiyattan kuru satıp tekrar önümüzdeki süreçte yeniden arkadaşlar gelip Türkiye'deki varlıkları çok ucuz fiyata, özellikle borsa tarafında çok ucuz fiyata bu varlıkları alacaklar. Neden? Çünkü Türkiye gelişmekte olan bir ülke, büyük bir pazar ve Türkiye'nin ilerleyen süreçte elbette önü aydınlık ve burada seçimin olması ile beraber Türkiye'de vizyon değişikliği olacak. Bu yönüyle de bu operasyonu Türkiye'ye çekebilirler. Burada elbette ekonomi yönetimi ve siyasi yönetim çok dikkatli olmalı, çok hassas olmalı ama umarım olurlar. Evet, umarım olurlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Değerli arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, yine yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.